Düzgün konuş Berkay. Harbi ağır konuşuyorsun bu ara bak. O zaman bir şarkı patlattım abi.
Patlatma.
Oğlum rahat ol ya.
Kendine patlat. Hayır. Gerizekalı. YouTube'a atacağım ya kesidi.
Sen tanıyor musun abone olmayan?
Selamlar YouTube. Bugün botta bir susun amını s- Selamlar YouTube.
Keşke keşke. He?
Eğer abone olmayanlar varsa
Bugün ya amını sikeyim. A abi aboneyi bir selamlar YouTube.
abone sikeceğim beni.
Ya bakın bir giriş yapayım beyler. Sakin olun. Selamlar YouTube.
Pardon bölüyorum ama.
<laughs> Bugün botta Mertcan'la beraber Jinx oynayacağım. Arka...
Merhabalar arkadaşlar. Yarra yedik bugün. Feedliyorum evet.
Buraları keseceğiz. Buraları keseceğiz evet. Buraları.
Bu karmaşa kesilirse bu arada ben o videoyu izlemem. Like da atmam, yorum da atmam.
Tamam kardeşim.
Demiyorsun ben de
Sen en azından izlemezsin falan ama bazı or izleyip de abone olmuyor. O orospu çocuk.
Ergun hiç tanıyor musun öyle birini peki?
Ya Eren abim ya tanısam vallahi ilk ben sikeceğim de işte.
Ya Ergün yani Ergün benim yaverim, bana öyle şeyler yapmaz değil mi Ergün?
Amına koyayım.
Ergün bizzat abi Eren Fan Club'ın kurucularından.
Harbi abone hem izliyor hem abone olmuyor ya. Allah'tan ben hem izlemiyorum hem abone değilim.
Senin ananı sikeyim.
Hay anasını satayım.
Bu dürüstlük bana fazla. Sen nasıl arkadaş?
Oğlum bir insan seni niye izlesin lan?
Niye öyle diyorsun? Orospu çocuğu.
Yitip gidecek ömür ahvaline.
Adam belki güzel yok güzel de oynamıyor. Belki muhabbeti yok sarmıyor da.
Ee.
Yo sarmıyor amına koyayım.
Allah Allah.
Oğlum siz nasıl insansınız lan?
Kalbi temizleyeceğim yo değil.
Ya bu kime iş oynuyor bu takımda? Sikeceğim ha.
Oğlum siz niye hepiniz bana yükleniyorsunuz? Kayda girdik diye mi? Bak ananızı sikerim ha.
E hiç git.
Bak bak böyle bak şu yayımı.
Yo değil.
Bak bak Merto şu yayımı görüyor musun? Bak gel gel elimdeki. Bunu böyle götüne sokacağım, bak böyle çevireceğim bak.
Bakayım.
Gördün mü?
Oo.
Bir daha yapıyorum, bir daha yapıyorum bak.
Oğlum midde sana kill aldırayım mı?
Ananı sikeyim, yanlışlıkla base attık.
Senin kafanı sikeyim.
Enayi.
Kavga dönemi başladı.
Evet.
Karşımızda kim var? Aa Jinx.
Orospu çocuğu gel buraya.
Aldım bu arada, bırak.
Ya ben vurmadım yemin ederim.
Tamam kardeşim.
Yok abi ben gidiyorum.
Abi
Güzel soru güzel. Eğitici bir yayın olmaya başladı şimdi.
Ama mı bak kaşınma birader. üç yapsana beni.
Tamam kardeşim.
şunu çek artık lütfen. Şu Jinx'i.
İzle izle.
Ben o, o Jinx'i keserim ha bu arada.
Oğlum annenizi yedim sizin. Bu arada senin en sevdiğin şarkı çalıyor arkada.
Bir dakika.
Söyleyeyim mi?
Hayır. O, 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 ben birinci videoda
Amına koyayım.
He?
dedim ki, birinci videoda dedim ki beyler, dedim rica ediyorum lütfen dedim bana Hintli demeyin, hani Hintlilere benziyorsun falan demeyin dedim. Orospunu yazmış Hintli diye. Ya senin amına koyayım ya. Çete yine Hintli yazmış.
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz?
Arkadaşlar bu Hintli meselesinde bir tek bak gerçekten sizi
Ananızı siktik. E ne oldu kanka? Amu mu? Ananın amı mu? Ananı minyonunu sikeyim. Gel gel gel. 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 Gel.
öldüm.
Minyonları stunladım. Ah! Ne bastım?
Yitip gidecek.
Abi babam gelip beni götümden sikecek. Lan ne karı gibi bağırıyorsun lan.
Ya.
Abi peki bu kadar iyi oynamanın sırrı tingiriring. Dingiringiringiringiringiring.
Ne eğitici bir yayın olmaya başladı.
Hala bu eğiticiliğe rağmen abone olmayan orospu çocuk.
Niye yayın izlemiyorsun lan?
İzleyip bundan böyle keyif alıp ondan sonra ya abi abone olmuyor. Sürekli anaya da sövmüyorum, fark ettiysen cinsiyetçi bir adam da değilim.
Niye ailenle beraber açıp izlemiyorsun bu yayını? Ben bu kadar aile dostu bir yayın görmedim. Neyse, neyse.
Çakını beline koy. Ey sokaklar sokak ananın. Ama Jinx.
Arabada şey yok.
E, arabanın bluetooth'u bozuk ama kızlar. Ananızı sikeyim.
En kalitelisi de bende.
yüz kişi izliyor. beşi kız olsun. Amcık sen. Ya bir şey söyleyeceğim Jinx. Harbiden kulenin altından çıkmayarak mı oynayacağız? Ciddi misin? Bak ben böyle tararım buraya. Aa mumu geliyor. Çık çık çık. Aha öldün. Seni.
Ben ölmem oğlum, sen ki, ki. Orospu çocuğu. Gel gel yakalarsan. Yakalarsam seninin bebeğim.
Ha bak mesela bu da onlardan biriymiş. Fark ettiysen neler dinlediğini anladınız.
Sen de iyi biliyorsun ama. Amına ananı atanı. Ay kayınmış. Ay.
Geçen videoda
Çam çobanı çabanın çomu çam.
Anasının amı hediye işte al be.
bu da aile yayını, aile dostu yayın, insanlar çoluğuyla çocuğuyla, karısıyla, metresiyle beraber otursun seyretsin diye.
<laughs> Parasıyla metre.
Bu arada bu arada beni metresiyle izleyenlerin ben anasını götünden sikeyim.
Başını.
Harbiden.
<clears throat>
Ben abi Eren'i izleyeceğim zaman hemen dul sevgilimin yanına gidiyorum. Dul metresimin yanına gidiyorum. Kendimi evimde istediğim diye iki bardaklık bir çay demliyorum. Çakma platin saçları tararken Eren'i açıp seyrediyoruz.
Ne anlatıyorsun be abla gözünü? Kanka ciddi misin ya?
Şeye Jinx'e. Flash attı enayi, ölecek şimdi. Ah! <clears throat>
Train.
Ananı
Oğlum ben de heyecanlandım.
Abi train abi. Abi.
Abi trainini sikeyim, Shaco geldi, ne diyorsun am? Abi sizdeki bu düşmanlık ne? Bu da ben
Orospu çocuğu. Ne yapıyoruz?
dalacağız.
Allah'ım sen yardım et. Ha, ananı siktim ki ahri.
Önce Allah'ım diyor sonra
Abi onu bana yaklaştırma harbi siker. <laughs> Enayi bir yere koydum, orada kaldım mal. Ben gidiyorum base atacağım. <laughs>
sana geliyor. Yok gelmiyor.
Aa yanlış yere ulti attım. Ultiyi yanlış yere attım.
Taramalı tüfek.
Buraya koymuyorsun sakın.
Çok mu? Ben mi yaptım?
Sen tam bir enayisin.
Ben mi yaptım?
Oğlum ben mi yaptım? Benim şu anda bir yetkim var mı?
Değil mi dostum? <clears throat>
Ya nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor?
Geldi bu arada.
Shaco geliyor ondan. Shaco'ya güveniyorum. Gel buraya. Gel buraya. Bir kere, bir kere vurayım. Bir kere vurayım la. La bir kere vurayım la.
Ulti.
Aa, hayır.
Ha.
Hayır. Hayır. Ulti.
Allah'ım sen yardım et bana. Sesim geliyor mu Bintent?
Siktir git.
Yok ya Rabbi, bu Shaco'nun var ya anasını atasını ölüsünü dirisini.
Sen niye yine uykudan uyanmış gibi konuşuyorsun amına?
Sylas burası evin barkın oldu. Çık artık çık. Level kasamıyor senin yüzünden. Pyke dokuz level kaldı amına. Deli ya yemin ederim. Bunlar bize gelir mi?
Yok.
Bak burada eleman ha. Ya niye her her şeyde bu burada bir
Amına koyayım.
Shaco tekledi gene.
Takımların otuz yedi keli var. Abi ejder bekliyorlar.
Beklesinler. Çek ya birini. Siktir et. Shaco geldi.
Allah'ını ul.
Öldüm, öldüm, öldüm. Aa!
Ya bir de Jinx'i ölüyorsun ya kral. Amına kuduruyordur kesin şu an. F F F F F F F F.
Geri zekalı herif ya.
Allah'ım sen yardım et.
Shaco gelecek bir yerden gene.
Hmm, yok ortalıkta. Yandı o herhalde ya. Aynen.
Çıldırmama geldi bir.
Hey. <clears throat> Evet doğru abi. Bir de random atıyor. Anneni mi siktim random atıyorsun? Orospu. Ben nasıl tek yiyorum ya? Ben nasıl? Ya ben sen benim aileme sabır ver.
Aa.
Bana da sabır ver.
Ulan. Ah! Kulaklığın şarjı bitti. İyi yayınlar. Lizicim hoş geldin.
Birbirimizi öldüreceğiz az sonra büyük ihtimal.
Çok üzgünüm eş. Senin gerçekten ananı. Ben şu anki daha yeni çok keyifliydim de şu karşıdaki Shaco benim gururumla oynuyor. Ben bir tık ona da kibirliyim. Sinir, kibir. Konuşabilsem çok şey anlatacağım.
Aman ha kolum.
Lan doğru konuş piç.
Ee, sen uyu, ben orada ikide iki yaptım, tamam.
Tamam kardeşim.
<laughs> Benden bu kadar, ben çıkıyorum o zaman.
Ya bu ne bu bu ne bu bu ne böyle ya? Nasıl kaçıyor ya gavur ya? Aynen kardeşim, hiçbiriniz lane'i temizlemeyin, ben temizleyeceğim zaman gelin. Her şeyin suçlusu reis sorsan.
Orada. Görmemişim abi.
Oha!
Nasıl gidiyorlar geliyor.
Oha! Abi hiçbir şey yapamıyoruz. Bizim Sylas tek atabilir şeye, Shaco'ya. O sırada Shaco bana tek atar.
O da yarrağımı atar.
Batık bir gemi.
Dedin ki.
<laughs> Ya.
Abi oha!
Hadi var ya. Tamam.
Çık.
This is a statement to appreciate all that is vacant. It's yours for the taking. If you make up your mind, you can take it.